Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım deyimi bana çok sevdiğim biri hatırlattı ve benden rica etti, kanalında bunu paylaşır mısın diye. Benim de çok az duyduğum bir deyimdi ama hikayesi çok çok hoşuma gider benim. Ben de kendisini kırmayarak videoya başlıyorum. Crossing the Rubicon. Tam olarak çevirdiğimde Rubicon'ı geçmek oluyor. Ama tam olarak Türkçe karşılığı geri dönüş olmayan bir karar vermek, hatta gemileri yakmak diyebiliriz. Sizler bunun bir farklı versiyonunu dizi ve filmler duyuyorsunuzdur, Point of No Return olarak. Bu deyimin anlamı M.Ö. 49 yılında Jules Caesar'ın Rubicon nehrini geçmesine yapılan göndermeden gelmektedir. Jules Caesar bu dönemde Galya bölgesine vali olarak atanmıştı. Valilik süresi sona erdiğinde Senato ona orduyu dağıtmasını ve Roma'ya dönmesini emretti. Orduları İtalya'ya getirmek, yani Rubicon nehrinden geçirmek yasa dışı olduğundan nehri silah altında geçmesi ayaklanma, vatana ihanet ve devlete savaş anlamına geliyordu. Rubicon nehrini geçmek geri dönülemeyecek sonuçlar doğurduğu için bu deyimin geçmişte buna dayanmaktadır.